Bir insan Cenab-ı Hakk'a kulluk yapmak için yaratılmıştır. Bizim inancımıza göre o kulluğunu yapmıyorsa o insan aslında zalimdir. İnniye zalemtu nefsi derken, yani ben nefsime zulmettim derken şirke bulaşmış olan insanların kastettiği mana aslında budur.
Merhaba Ahmet abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın, teşekkür ederim.
Ee, bugün zalim ve zulümlerle alakalı konuşacağız.
Okay.
Ee, zalim Allah'ın kılıcıdır. Onunla intikam alır, sonra döner ondan da intikam alır. Eğer zalim kendi iradesiyle bu zulmü yapıyorsa nasıl Allah'ın kılıcı oluyor? Kendi iradesiyle yapmıyorsa neden zalimden intikam alınıyor? Zulmü yaptıran Allah değil mi o zaman?
Bayağı zorlu bir soru. Hele hele içinde bulunmuş olduğumuz dönem itibariyle yaşaya gelinen, yaşana gelen zulümleri de nazara itibara alır isen şayet gerçekten içinden çıkılması oldukça zor bir şey. Ama deneyelim. Her şeyden önce burada zalim, Allah'ın kılıcı, zulüm, mazlum, e, bunları böyle yerli yerine oturtabilmek için kavramları isterseniz zulüm kavramı üzerinde biraz duralım. Ondan sonra direkt soruya geçelim, olur mu? Şimdi zulüm, e, eşyayı yerli yerine koymama ve eşyanın hakkını vermeme demektir. Yani bir insan Cenab-ı Hakk'a kulluk yapmak için yaratılmıştır. Bizim inancımıza göre o kulluğunu yapmıyorsa o insan aslında zalimdir. İnniye zalemtu nefsi derken, yani ben nefsime zulmettim derken şirke bulaşmış olan insanların kastettiği mana aslında budur. Mesela Cenab-ı Hakk'ın emri Hazreti Adem'le Hazreti Havva misalinde olduğu gibi yasak meyveye dokunmama, ama yasak meyveye dokunuyor o her ne ise, sonra bir şekilde cezalandırılacaklar. Ne yapıyorlar? İnnena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena lenekunenne minel hasirin diyorlar, değil mi? Biz nefsimize zulmettik. Eğer sen bizi affetmez, bağışlamaz isen şayet o zaman biz hüsrana uğrayanlardan oluruz. Bakın burada da zulüm kelimesi geçiyor. Zalemne enfusene. Neden? Çünkü oradaki emri yerine getirmediler. Orada yapması gerekli olan şeyi yapmadılar. Orada eşyayı, o emri yerli yerine koymadılar. Şimdi bu, bu zulüm bu. Pekala bunun karşıtı üzerinden de hareket edelim. Zulmün karşıtı nedir? Zulmün karşısı adalettir. Buradan da zulme bir anlam biçebilirsiniz. Yani adaletin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Demek ki o adaletin yokluğu beri tarafta zulmü beraberinde getiriyor. Böyle değerlendirebiliriz. Şimdi Bizim böyle klasik usul içerisinde yaklaşacak olursak Kur'an-ı Kerim'de zulüm kelimesi zulüm kelimesi olarak yirmi defa geçiyor. Ama zulmün türevleriyle birlikte işte zalimin, mazlum ve benzeri iki yüz altmış dokuz defa geçiyor. Dikkatinizi çekiyorum. Zulüm kelimesi zaleme fiilinde, zaleme fiili, zulüm onun mastarı iki yüz altmış dokuz defa geçiyor ve bu iki yüz altmış dokuz defanın iki yüzden fazlası zulmün geçtiği yer küfür, şirk, Allah'ın hükümlerini çiğneme, emirlerini dinlememe, yasaklarını yapma, günah işleme anlamında kullanılıyor. Bak bu önemli bir nokta bu.
Buradaki zulmü kime karşı yapmış oluyoruz yani? Allah'a karşı mı?
Burada Cenab-ı Hakk'a karşı yapmış oluyorsun. Neden? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın varlığını kabullenmiyorsun, küfür ve şirk. Arkasından onun emirlerini yerine getirmiyorsun, orada da günah. Dolayısıyla bakın bunlar zulüm kavramıyla ifade ediliyor. Ondan sonra yirmiye aşkın yerde Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde beşeri ilişkilerde haksızlık yapma anlamında kullanılıyor. İnsani ilişkilerde adaletsiz davranma. Ama yetmişten fazla ayeti kerimede ise Cenab-ı Hakk'ın insanlara hiçbir şekilde zulmetmeyeceği ne dünyada ne ukbada, hatta dünyada uğradıkları zararları ve ahirette karşılaşacakları cezaların kendi kötülüklerinin karşılığı olduğunu ifade ediyor. Burada inkarcıların ve kötülük işleyenlerin sonuçta kendilerine zulmettiklerini anlatıyor. Yani bir tarafta Cenab-ı Hak zalim değil adil, beri tarafta zulmeden insanların ahirette hesap görüleceği, efendim dünyada da bunun cezasının verileceği, beri tarafta zulme maruz kalan, mazlum olan insanlara da mükafat verileceği gibi noktalarda ifade ediliyor. Şimdi bir de Kur'an-ı Kerim'in nazil olmuş olduğu zemin açısından bakacak olursak, cahiliye dönemini biliyoruz hepimiz ya da İslam öncesi Arap toplumunu biliyoruz. Ben şahsen cahiliye deme yerine İslam öncesi Arap toplumu demeyi çok daha doğru buluyorum. Onu bir başka zaman bir başka vesileyle konuşabiliriz. Oralarda zulüm kendisini nasıl gösteriyor? Azgınlık olarak gösteriyor, serkeşlik olarak gösteriyor, saldırganlık olarak gösteriyor, hak ve hukuk tanımama olarak gösteriyor. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bütün bunları cem eden bir şekilde mesela sabahleyin evinden çıkarken yapmış olduğu dualardan bir tanesi Allahümme inni a'udhu bike en azlime ev uzleme. Allah'ım zulmetmekten ve zulme maruz kalmaktan sana sığınırım diyor. Bu oldukça önemli bir duadır bak. Zulmetmekten, yani başkalarının hakkına, hukukuna tecavüz etmekten ya da hakkıma, hukukuma tecavüz edilmesinden Bir şeyin hakkını vermemekten, verilmemesinden sana sığınırım demesi aslında zulmü çok güzel bir şekilde tarif eden bir dua olarak bir kenara koyabilirsiniz. Bir de zulüm dendiği zaman genelde büyük bir ihtimalle bu soruyu sen ondan dolayı soruyorsun zaten. Yani sosyolojik ve siyasi düzlemde soruyorsun herhalde.
Evet.
Evet, sosyolojik ve siyasi düzlemde ise işte devletin vatandaşına, efendim devlet vatandaş ilişkisi içerisinde yapması gerekli olan şeyi yapmaması. Nedir o yapması gerekli olan şey? Adil davranmasıdır, eşit davranmasıdır, hiç kimseye ayrıcalık kayrıcalık yapmamasıdır, hiç kimsenin hakkına hukukuna tecavüz etmemesidir. Değil mi? Budur. Bu açıdan devletin dini adalettir sözü çok doğrudur. Bakın, devletin dini adalettir sözü çok doğrudur. Dolayısıyla devlet eğer adaletini kaybeder ise şayet orada toplumsal huzur olmaz. Uzun vadeli, kısa vadeli demiyorum, uzun vadeli devlet de olmaz. Yani insanlar birbirini yer ve birbirleriyle çatışırlar. Bunun tarihte nice örneklerini görebiliriz. Bir şey daha söyleyeyim, sonra isterseniz o e, soruya geçelim. Bir de mezalim mahkemeleri tabirini hiç duydun mu?
Evet, duydum.
Yani Osmanlı'da mezalim mahkemeleri diye bir mahkemeler vardı. Ne demek biliyor musunuz bu? İsterseniz bu mahkemeyi yani günümüz dünyasında Amerika için baz alacak olursak hani üst rütbeli devlet görevlilerinin yapmış olduğu e, suçlara karşılık mahkemeler de yapılıyor. Senatoda yapılıyor değil mi? İşte belli ölçüde oy oralı alınırsa senato, yani senatörler aynı zamanda mahkeme hakimi oluyor, savcısı oluyor, yargıcı oluyor. Bunun gibi bir şey düşün. Yani İslam hukuk ve siyaset kültüründe şahse ve mala yönelik haksızlıklarda, bunlarla ilgili davalarda davaları çözmek üzere geliştirilen bir idari ve hukuki bir kurumdur mezalim mahkemeleri. Neden mezalim mahkemeleri denilmiş? Neden böyle bir ayrı bir kurum kurulmuş, mahkeme kurulmuş? İşte adli mahkemeler neden bu işe bakmamış da böyle bir şeye kurulmuş? Çünkü böyle devlet kademelerinde daha güçlü olan insanlar, etkili olan insanlar, ne bileyim işte veyahut da etkili olan kurumlar, devletin kurumları adaletle hükmedemeyebilir bu konularda. Zira suç işleyenler onlar. Onlar suç işlediğinden dolayı bunlardan tamamıyla bağımsız devletin üst düzey yetkililerinin bakması için bu davalara böyle bir mahkeme kurulmuş. Bu da önemli bir noktadır aslında adaletin sağlanması noktasında. Konumuzla alakası yok ama fakat ben e, yeri geldiği için bunu da söylemiş oldum.
Konu konuyu açıyor. Ee, eğer madem eğer zalim kendi iradesiyle bu zulmü yapıyorsa Allah'ın kılıcı nasıl oluyor?
Evet. Şimdi bir kere Allah'ın kılıcı tabiri doğru mu yanlış mı oradan bakalım. Zalim Allah'ın kılıcıdır. Onunla intikam alır, sonra döner de ondan intikam alır diye bir rivayet var ya. Bak dikkat et, hadis demedim. Bir rivayet dedim. Bu rivayetin aslı aslında ez-zalimu seyfullah değil, ez-zalimu adlullahi fil ard. Zalim Allah'ın yeryüzündeki adaletidir. Yentakimu bihi sümme yentakimu minhu. Ondan intikam, onunla intikam alır. Sonra döner ondan da intikam alır diyor. Yani rivayet bu şekilde. Seyfullah şeklinde değil, adlullah şeklinde. Bir kere bu. Yani kılıçla adalet arasında çok ciddi fark var. Ez-zalimu seyfullah, ez-zalimu adlullah. Bu bir. İki, pekala senet kritiği, senet tenkidi açısından baktığımızda bu hadis nerede geçiyor veya bu rivayet? Taberani'nin Mu'camul Evsat'ında geçiyor, bu bir. İki, Deylemi'nin Firdevsül Akbar'ında geçiyor. Üçüncüsü ise İbn Asakir'in Tarih-ü Dimeşk'ında geçiyor. Evet, bunlarda, bunların hiçbirisi bilmiyorum Buhari gibi, Müslim gibi, Ebu Davud gibi, Tirmizi gibi senin duymadığın hadis kitaplarıdır büyük bir ihtimalle. Evet, bu buralarda geçiyor. Dolayısıyla buradan hareketle senet kritiği açısından zaten bu rivayet zayıftır, mevzudur, hatta uydurmadır diyenler de var. Ama metin kritiği yapan, yani metin tenkidi açısından veyahut da tarihi okumalar yaptığımız zaman farklı şeyler söyleyebiliriz. Mesela bu Deylemi'nin Firdevsül Akbar'ı için söyleyeyim. Deylemi'nin Firdevsül Akbar'ında işte on iki bine yakın hadis olduğu söylenir. Onun bir kısmının sahih ama çoğunluğunun fert, garip, zayıf, hatta bir kısmında asılsız olduğu ifade edilir uzmanları tarafından, hadis uzmanları tarafından. Pekala metin kritiği yaptığımız zaman o metin açısından bakıldığında bu mana, bu muhteva doğru mudur diyecek olursanız, nitekim bu rivayetleri şerh eden hadis uleması, hadis şarihleri evet doğrudur diyorlar ve bununla alakalı olarak iki tane ayet, iki tane hadis söylüyorlar. Ayetlerden bir tanesi وَكَذَٰلِكَ نُوَلِّ بَعْدَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Biz yapmış oldukları şeylerden dolayı zalimlerin bazısını bazısına, yani zalimleri birbirine çarpıştırırız anlamında bir ayet-i kerime var. İkinci ayet-i kerimede وَلَوْلَا دَفْعُ اللّٰهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَفَسَدَتِ الْأَرْضِ. Eğer zalimlerin bir kısmını bir kısmıyla birbirine çapıştırarak def etmeseydik, yani onları yok etmeseydik yeryüzü fesada uğrardı. Yani zulüm alır başını giderdi diyor. Dolayısıyla burada evet bir tarafta zulüm var ama fakat beri tarafta da daha büyük zulümleri engelleyen bir faktör olabilir. Ez-zalimu adlullah sümme yentakimu bihi bu noktada değerlendirebiliriz. Bir de hadisleri söyleyeyim. İnna Allah la Le yu'eyyidu hâzâ din bir raculil facir. Allah bu dini facir bir insanla destekler hadisi ile efendim innallaha yemhilü zalime, Allah zalime mühlet verir. Hatta ize ehazehu lem yuflitu. Ama onu da bir perçeminden tutup yakaladığı zaman, ama bir de onu cezalandırmaya kalktığı zaman artık onu Cenab-ı Hakk'ın elinden kurtaracak hiç kimse yoktur anlamında rivayetler var. Pekala bu rivayetler ve bu yukarıda söylemiş olduğum, biraz önce söylediğim ayet-i kerimeler aslında zalimin yeryüzünde kendisiyle Cenab-ı Hakk'ın adaleti sağladığı bir aracı olduğuna, e, aracı olduğunu çıkartabiliriz diyor uzmanlar.
Bazı zalimler de bunu e, sebep göstermişler. Özellikle Moğolların e, sık sık bunu kullandığını, eğer siz iyi insanlar olsaydınız, e, inandığınız e, gerçekler içerisinde yaşasaydınız biz gelmezdik, biz size e, gönderilmezdik, biz Allah tarafından gönderildik diye e, söylediklerini biliyoruz.
Evet. Evet doğru.
Peki bunu nasıl anlamamız lazım?
Hazreti Ömer'i ifade eden, hatta onun nazarı veren bir şekilde Haccacı Zalim söylüyor onu. Etrafındaki insanlar bu kadar zulüm olmaz, Ömer olsaydı bu zulmü yapmaz dedikleri zaman siz de Ömer'in tebası olsaydınız ben de Ömer olurdum diyor ya. Yani böyle başa böyle böyle şimşir tarak gibi ya da nasılsanız öyle idare olursunuz anlamında bir söz. Bence bu sözün hiçbir anlamı yok. O insanlar, o zalimler kendi zulümlerine meşruiyet kazandırmak için, kendilerine justify edebilmek için bunu kullanıyorlar. Yoksa bunun hiçbir hakikati yok. Evet değerli dostlar, yeniden merhaba. Ee, kestik biz konuşmayı. Neden? Çünkü dışarıda çekiyorduk Ebu Bekir'le birlikte. Karşılıklı muhabbet ediyorduk ama yağmur yağdı. Yağmur yağınca da içeri girmek zorunda kaldık. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ebu Bekir en son bana Moğolların söylemiş olduğu bir sözü aktardı. O Moğollar hakikaten tarihe büyük bir şekilde geçen kan dökmelerini ifade ederken, eğer siz bu zulmü hak etmeyecek olsaydınız, hak etmiyor olsaydınız Allah bizi sizin başınıza musallat etmezdi. Biz bu zulümleri yapamazdık diyorlar. Ee, ona karşı ne diyorsunuz demişti. Ben de şöyle cevap vermiştim. Demiştim ki evet doğru söylüyorsun. Bunu diyorlar ama fakat bunun hakikat nazarında hiçbir değeri yok. Neden hiçbir değeri yok? Zira insanlar kendi iradelerini dışlıyorlar. Kendilerine meşruiyet kazandırmak istiyorlar. Hani Cebriye inancı içerisinde olduğu gibi rüzgarın önünde yuvarlanan yaprak, selin önünde yuvarlanan tomruk gibiyiz. Bizim herhangi bir dehlimiz ve dahlimiz yok. Allah ne istiyorsa biz onu yapıyoruz. Dolayısıyla bizim yaptığımız her şey Allah'ın istediği şeydir. Bizim öyleyse biz hiçbir şekilde mesul değiliz diyen bir Cebriye inancı var ya bizde. O inanca çıkan bir yaklaşımdır bu. Fakat onun altında yatan temel neden o zalimlerin kendi zulümlerini meşrulaştırmak için, kendilerini haklı göstermek için söyledikleri sözde argümandan ibarettir. Sözde laftan ibarettir. Hiçbir anlamı ama hiçbir değeri yoktur.
Şimdi e, demiştik ki malum sorunun başlangıcında zalim kendi iradesiyle mi bu zulmü yapıyor? Evet, kendi iradesiyle bu zulmü yapıyor. Dolayısıyla bu zulmü kendi iradesiyle yapıyorsa nasıl Allah'ın kılıcı oluyor? İşte onu anlatmaya çalıştım. Kılıç değil. Bu zaten hadisi anlattıktan sonra sadece mana ve muhteva itibariyle doğru olabileceğini söyleyerekten bunun adalet olarak değerlendirilebileceğini ifade etmiştim ki zaten hadiste de veya rivayette de "Ez-zalimu adlullah fil ard", yeryüzünde Allah'ın adaletidir şeklinde geçiyor. Pekala, ne demek bu? Burada aslında ifade edilmek istenen mana kevni kurallardır. Allah bu kainata bir takım kevni kurallar koymuş. O kevni kurallar içerisinde işler yürüyor burada. Hatta Allah koymuş olduğu o kanunlara uyma noktasında da kendisini tabir caizse, tabir caizse diyorum yanlış anlaşılmasın, harikulade yapmış olduğu şeyler vardır. Kanunları istediği zaman bozma yetkisi vardır, gücü vardır, kudreti vardır, iradesi vardır. Ama genelde bozmamaktadır Cenab-ı Hak. İşte o kevni kanunlar dahilinde hareket ediyor. O zaman biz mevcuda bakacağız. Bu zulme maruz kalan insanların belki hataları vardı, belki yoktu. Eğer var idiyse şayet işte bunun karşılığı olabilir. Yok idiyse şayet belki inancımızın gereği ahirette Cenab-ı Hak onu fazlasıyla verecek, öbür taraftan da fazlasıyla alacaktır şeklinde değerlendirebiliriz. Sonra döner ondan da intikam alır meselesine gelince bu da kevni kurallar açısından yine değerlendirilir. Neden? Çünkü hiçbir e, zalim yapmış olduğu zulümle e, herhalde güle oynaya, dikkat edin, güle oynaya bir hayat yaşayacağını düşünmüyordur. En azından vicdani azabını çekecektir, ızdırabını çekecek, çekecektir. Gece uykuları kaçacaktır, çoluğunun çocuğunun yüzüne bakamayacaktır. Şartlar el verirse mahkeme önüne çıkacaktır. Onun için hapislerde yatacaktır veyahut da ne bileyim cezası neyse onu çekecektir. Ama uzun, orta ve kısa vadede mutlaka ama mutlaka dünyada olmazsa ahirette mutlaka o zalimler Cenab-ı Hakk'ın Adl isminin tecellisiyle mutlaka karşı karşıya geleceklerdir. Bir tane hadis-i şerifle çok fazla uzatmak istemiyorum. Hadis-i şerifte şunu diyor, e, Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam der ki, e, rivayet Hazreti Ebu Bekir'den geliyor bu rivayet. Diyor ki inne nâse izâ ra'av zalimen felem ye'huzu alâ yedeyh evşeke en ya'ummahullahu bi ikabin min. Eğer e, insanlar bir zalimi gördü ve o zalimin zulmüne engel olmadılarsa, o zalimin zulmünü onun elinden almadılar ise şayet Allah'tan Öyle bir ikap gelir ki çok yakın zamanda, çok kısa bir zamanda genel bir azaba uğratması Allah'ın kaçınılmazdır diyor Tirmizi'de geçen hadis-i şerifte. Dolayısıyla isterseniz bu zaviyeden, Efendimizin bize açmış olduğu bu zaviyeden bakın dünyadaki zulümlere ve o zulümlerin zulüm olduğunu bildiği halde o zulümlere sahip çıkan insanların akıbetine, toplumların akıbetine, o zalimin zulmünü engellemeyen toplumların akıbetine bakın. Şöyle ya da böyle, şu şekilde ya da bu şekilde, er veyahut da geç o zulümler ya da o zulümlerin neticeleri onların da hayatına mutlaka ama mutlaka dokunacaktır. Nitekim gördüğümüz örnekler dokunduğunu da göstermektedir. İnsan ister ki, insan arzu eder ki o hiç beğenmediğimiz, cahiliye insanı dediğimiz, aman canım sen de deyip attığımız bir kenara, on dört asır öncesinin Arap çöllerinde yaşayan Arapları deyip böyle zaman zaman küçümsediğimiz, hani bu türlü şeyler söyleniyor da ondan dolayı söylüyorum. Yoksa ben katiyen böyle bir şey söylemem. İnsanlar kadar bu zulümlere karşı müdafaa edebilseydi insanımız veyahut da ne bileyim bu zalimler karşısında dik durabilseydi insanımız, bu mazlumların, bu mağdurların yanında, bu masumların yanında dik durabilseydi insanımız, ama maalesef dik de duramadığını da görüyoruz. Dünyanın değişik yerlerinde, Türkiye başta olmak üzere değişik yerlerinde görüyoruz. Pekala neden ben cahiliyeyi misal verdim? Yemen'den bir tüccar geliyor. Allah Resulü sellem daha o zaman yirmi yaşında ve tüccar As bin Vail diye Mekke'nin en ileri gelenlerinden bir tanesi. O ileri gelenlerinden bir tanesi o Yemenli tüccarın parasını vermiyor. Ona resmen ve re'sen zulmediyor. Bunun üzerine adam da çıkıyor oradaki Ebu Kubeys tepesinin dağının e, tepesine çıkıyor ve yap kendisine As bin Vail'in yapmış olduğu zulmü, efendim alacağını e, vermemesini, borcunu ödememesini haykırıyor. Yok mu diyor içinizde şöyle gayretli, himmetli insanlar diyor. Bu Mekkelilerin çok içine işliyor ve kendi aralarında bir birliktelik oluşturuyorlar. Abdullah bin Cüd'an'ın evine gidiyorlar ve orada Mekke'nin ileri gelenleri bundan sonra kim olursa olsun dışarıdan gelen, ister zengin ister fakir, eğer burada bir hak ihlaline maruz kalır ise şayet onun mutlaka biz yakasına yapışacağız diyorlar. Sözleşme imzalıyorlar. Hilful Fudul dediğimiz faziletli insanların yeminleşmesi, ahitleşmesi anlamına geliyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu anlaşmaya imza koyuyor yirmi yaşındayken. Hatta peygamberliğinden sonra cahiliye dönemine ait, İslam öncesi döneme ait böyle hatıralarını anlatırken hiç pişman olmadığı bir davranışı olarak bunu ifade eder ve anlatır. Bugün olsa yine aynı imzayı atarım, yine aynı şekilde sahip çıkarım der. Evet, burada mühim olan zalim zulmünü yapacak, Keşke yapmasa ama yapıyor. Gördüğünüz gibi dün de yapmış, bugün de yapıyor, yarın da yapacak. Burada önemli olan toplumun o zulümler karşısında dirençli olabilmesidir. O direnci gösterebilen topluluklar bir şekilde hakikaten insani standartlarda yaşıyor. O direnci gösteremeyen insanlara veyahut da topluluklara gelince onlar da yerlerde sürünüyor. İslam dünyasının geneline baktığımız zaman maalesef böyle bir manzara ile karşı karşıyayız. Şu an itibariyle Batı toplumlarından çok daha geride, hem de çok daha geride bir adalet arayışı içerisindeyiz. Maalesef böyle bir zulmün içerisindeyiz. En kısa zamanda Cenab-ı Hak kalplerimize haşyet versin. Allah akıllarımıza, e, iradelerimize basiret versin, güç versin, kuvvet versin ve bu türlü şeyler bir kenara bırakılsın keşke. Böyle bir dünya ümit ediyoruz. Hayalini kuruyoruz ama gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi? Biz görür müyüz, görmez miyiz onu bilmiyorum. İslam'ın temel değerlerinin hayata taşınması şart. Keşke bunları taşıyabilsek. Evet, e, bu kadar yeter herhalde. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Arz hürmet ediyorum. Sorularınız, katkılarınız, yorumlarınız için de, eleştirileriniz için de hakikaten medyun şükran. Sağ olun.